Bu videomuzda bir mısır tarlasındayız. Mısır hasatı nasıl yapılır onu göstereceğiz. Tabii bu mısır hayvanlar için yem mısırı. Bizim yediğimiz, patlatabildiğimiz, yağını çıkartabildiğimiz, nişastasını yapabildiğimiz mısır değil. Her aşamasını size göstereceğiz. Tarladan nasıl hasat ediliyor, sonra nasıl hayvan yemi haline getiriliyor. Tüm bu aşamaları tek tek size göstereceğiz. Eğlenceli bir video oldu. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdiden iyi seyirler. Mısır bitkisi hem insanlar için hem hayvanlar için besleyici bir bitki. Biz insanlar mısırı çok seviyoruz. Yağını kullanıyoruz. Patlatılmış mısır yiyoruz. Birçok ürünün içine katıyoruz. Nişastasını yapıyoruz. Hayvanlar da mısırı çok seviyorlarmış ve çok da besleyiciymiş. Eşim Aylin'le büyük bir mısır tarlasındayız.
Okay.
Gördüğünüz gibi mısır hasatı için özel dizayn edilmiş bir araçla mısır hasatı işte böyle yapılıyor.
Üstünü hava almayacak çünkü. Turşu kurabilmek için hani bidonun ağzını kapatırsın ya.
E
Hani onun gibi üstünü örterler, havayla temasını keserler. Yaklaşık bu 20-25 gün civarında falan öyle kaldıktan sonra bir ucundan açarlar, hayvana yedirmeye başlarlar. Ondan sonra bu aynı turşu gibi yani insan bile yer yani.
ha, enteresan ya.
O noktaya gelir yani. Tabii.
Allah Allah. Ben zannettim ki bunu
Şimdi bunu böyle yapınca hayvan aklı ermez yiyor. Aklı ermez yiyor yani nasıl diyeyim size?
lezzetli olunca
Ya çünkü biliyor o hayvan da bunda kışın kendini güçlendirecek yağ oranı olduğunu bilmem ne olduğunu onu yediği zaman
lezzetli biliyor. Peki bu bizim pazarda satılanlarla aynı mı? Aynı mısır mı?
tam aynı değil. Ama bundan da götürürler, koyarlar tezgaha, verirler yani yenir.
Hı.
Biz haşlar yeriz mesela bunu evlerimizde.
Ha. Hmm.
Yani ortam pazardan almamıza gerek yok. Elimizde mısırımız var yani.
O pazardaki satılanlar mesela patlama patlama mısırıyla bu aynı mı?
O bir de süt mısır, beyaz olanlar var. Bu biraz sarıdır.
Patlatılan mısır değil.
Yok değil. Hepsi farklı farklı.
Farklı farklı. Oo, abi güzelmiş mısırınız ya. Show me. Yes. <laughs>
Bu şey normalde bunun adı sarı mısır diye geçer.
Hmm. Süt mısır değil yani.
Süt mısır değil.
Mısırdan yem yapma yöntemine sılaj deniliyor. Daha doğrusu sılaj birçok bitkiden yapılabiliyor. Peki nedir sılaj? Nasıl yapılır? Yeşil yemlerin havasız bir ortamda bırakılarak ekşitilmesi yoluyla saklanması esasına dayanan depolama yöntemidir. Birçok bitkiden sılaj yapılabiliyor. Yapılan araştırmalar ve uygulamalar en kaliteli ve en kolay yapılabilen sılajın mısır sılajı olduğu ortaya çıkmış. Hayvanlar tarafından sevilerek tüketilen mısır sılajı aynı zamanda yapımı en kolay sılaj olarak da biliniyor. Hem yapımı kolay hem de protein ve enerji değeri yüksek.
Mısırı hasat eden aracın yanında sürekli bir kamyon bulunuyor. Hasat edilen mısır parçalanmış olarak direkt o kamyona aktarılıyor. Türkiye'de mısır hasatı 25 Nisan ile 25 Eylül arasında yapılıyor. Mısır hasatı eden aracın arkasında bir kamyon dolmadan ikinci bir kamyon hazır bekliyor.
Kamyonlar doldu. Mısırı nereye boşaltıyorlar? Gelin ona bakalım.
Şimdi bu da çiğ mallar için oluyor.
Oo. What happened? Orada hasat edilen mısırlar işte bu halde kamyonlara yüklenip buraya getiriliyor. Burada da sıkıştırılıyor şu anda. Bunu sıkıştırıyorlar değil mi şu anda yere? Tarladan hasat edilen mısırlar burada sıkıştırılıyor.
Sıkıştırdıkça oradan alıp tekrar üzerine ilave ediyorlar. Benimki var mı? Bunları eğer çok daha ağır bir şeyle, araçla ezmek isterseniz dağılıyormuş, parçalıyormuş. Hafif olursa da olmuyormuş. Hava almaması lazım diyor. Bu kamyonda aşağı yukarı 20 ton mısır var. 20 ton.
Mısır tarlasından hasat edilen mısırlar dökülüyor. Ondan sonra traktörle eziliyor. Traktörle ezildikten sonra üzeri bu şekilde kapatılıp bekletiliyor. Bekletildikten sonra hazır hale geliyor. Yem haline geliyor. Hasat edilen mısırlar yem haline geldi. Evet. Şimdi dediğin gibi abi. Altı
Bak kokusu da değişmiş, gördün mü?
turşulaşmış dediğin gibi.
Biraz daha sıcak.
Evet.
5-10 gündür sonra buz gibi kalır bak. Şimdi olgunlaşıyor daha.
Oo.
Pişiyor yani bir nevi. Bak daha tam kokusunu almamış.
Evet, turşulaşıyor. Evet.
Bu 15 gün sonra 30 nişastaya çıkar.
This one more than 40 days.
Yes, yes, yes.
Daha 1500 daha almam gerekiyor benim.
Oh, maşallah ya. Burada şimdi aşağı yukarı 1500 ton, 1500 ton mısır var.
1500 ton. Daha 2000 ton daha.
Daha abimiz diyor ki 1500-2000 ton daha almam lazım benim diyor. Bu inekleri besleyebilmek için.
Ben tarlaya da baktım, oraya da baktım. Kamyonunda 18-19 ton geliyor kocaman tır ya. İyi iyi, 10 numara çıkacak. Bakalım hadi şey yapalım. Beraber gidelim.
Okay, go, go, go.
Bir bakalım yesinler başlasın da.
Go, go. Go more. Bu kaçmış. <laughs>
I take picture of this one.
Come and take picture. Come.
Beğendin ne kadar?
Süper, süper. Oo, burada büyükler var.
Yok.
Yes.
Şu anda mamadan karlı süt bizim öyle kaldı.
Bunlar da danaların mamaları. Maması. Yes, mama, mama. Like a milk. Like this. And yes, they give like this. Elle besliyorsunuz o zaman he? Elle.
Tabii güzel oluyor.
Şimdi bu mamaları arkadaş biberonlara dolduruyor. Birazdan Aylin bir tane dana besleyecek. Aynı böyle yeni doğmuşlardan bir tanesini besleyecek.
Abi şunu bir alsana sol elinden. Tekini al.
Yes.
Biraz daha. Böyle. Bir daha ver oradan, bu yemli mi?
Emmeli.
Okay, one more.
Oradan bir daha getir hacı abi sen.
Aylin.
Ver yengenin eline.
One more, one more.
Sen tut.
Aylin.
Ha? Tamam.
Aman da yap, yanına akına dikkat. Bana lazım.
Give, give, give. Like this, give. Yes.
Aman abi. Ne?
İnekler yemlerini yediler, sularını içtiler, tuz yalıyorlar.
Tuzu normal kaya tuzu
Videomuz burada sona erdi.
Kaya.
alınıyor abi. Şeyden.
Seyrettiğiniz için teşekkürler.
Ya bunu arabayla getirdi, dök şeye, şuraya döktürüyoruz. Bittikçe kepçeyle dağıtırız abi.
Abi.
Yıkamıyor. Yıka diyorsun, sütü kesin. Lan diyor kaç para da diyor tankı yıkayacağım diyor. Yani su getirmişler buraya.
Bunlar daha yeni 3-5 gün önce doğmuş. Mustafa, a few days before they come.